Bil bakalım kim? YouTuber'lar özel. Bu videomuzda YouTuber'ları sesinden ve saçından tahmin etmeye çalışacağız. İlk soru. Bil bakalım kim?
Burada kalpli küpeler var. Bunları açmama gerek yok. Şurada telefon arkası yapıştırıcı. Böyle bu
Uzun Makarna.
Burada kalpli küpeler var. Bunları açmama gerek yok. Şurada telefon arkası yapıştırıcı. Böyle.
Sonraki soru.
Göz kırpmama challenge. En son göz kırpan gizemli kutuyu kazanır. Kızlar keyifler nasıl?
Gözümü kırp.
Ahmet Can Dündar.
Göz kırpmama challenge. En son göz kırpan gizemli kutuyu kazanır. Kızlar keyifler nasıl?
Bir sonraki soruya geçelim.
Bu kanalda neler yapacaksın derseniz birlikte eğleneceğiz, birlikte korkacağız.
Feride Özdinç.
Bu kanalda neler yapacaksın derseniz birlikte eğleneceğiz, birlikte korkacağız.
Size minik bir sandviç hazırlamayı göstereceğim. Minik eve minik sandviç, minik yumurtalar. Her şey minik.
Enes Batur.
Size minik bir sandviç hazırlamayı göstereceğim. Minik eve minik sandviç, minik yumurtalar. Her şey minik.
İzle izle. Bilek, bilek, bilek.
Mete Kayagil.
İzle izle. Bilek, bilek, bilek.
Soru 6.
Bu da yeşil kapaklı su arkadaşlar. Dubai suyu. Antep fıstıklı su. Tatlı.
Tuna Tavus.
Bu da yeşil kapaklı su arkadaşlar. Dubai suyu. Antep fıstıklı su.
Bu kişi kim?
Makyaj yapmak o kadar güzel ki. <laughs> Yerim seni. Aşkıma şimdi renkli bir makyaj yapmayı planlıyorum.
Pınar Bilir.
Makyaj yapmak o kadar güzel ki. <laughs> Yerim seni. Aşkıma şimdi renkli bir makyaj yapmayı.
Şimdi kardeş bana 1000 dolar vereceksin, tamam mı? Meksika'ya kadar biletini alıyorsun. Orada Pablo diye bir arkadaş seni karşılıyor. 5
Kaç tanesini doğru bildiğinizi yorumlara yazın. Röportaj Adam.
Şimdi kardeş bana 1000 dolar vereceksin, tamam mı? Meksika'ya kadar biletini alıyorsun. Orada Pablo diye bir arkadaş seni karşılıyor.
Elif Sinem onun için İstanbul'a geldi arkadaşlar. Normalde yarın zaten buluşacaklardı. Çünkü yol yorgunlar. Şu anda
Gamze Karta.
Elif Sinem onun için İstanbul'a geldi arkadaşlar. Normalde yarın zaten buluşacaklardı. Çünkü yol yorgunlar.
Hadi açıyorum. Bence olacak bu arada. 1, 2, 3.
Nope.
Aa, sular kesin.
Meryem Can.
Hadi açıyorum. Bence olacak bu arada. 1, 2, 3.
Nope.
Aa, sular.
11. soru.
Arkadaşlar dünyanın en tatlı köpeklerinden birisi Urfa Gureh köpeği. Bu köpeği sevene 100.000 TL.
Delimine.
Arkadaşlar dünyanın en tatlı köpeklerinden birisi Urfa Gureh köpeği. Bu köpeği sevene
Ne videolar çeken bir adamım. Hiç öyle ortamlarda gözükmüşlüğüm de yok. Çok bağımsızım.
Mertcan Bahar.
Ne videolar çeken bir adamım. Hiç öyle ortamlarda gözükmüşlüğüm de yok. Çok
Bil bakalım kim?
Karıştırdık, dudağımıza sürdük. Ama daha önce hiç tintle karıştıranı gördünüz mü?
Cemre Solmaz.
Karıştırdık, dudağımıza sürdük. Ama daha önce hiç tintle karıştıranı
Android her şeyi hacklemek mümkün. Çok kısa göstereceğim. Kabloyu takıyorum. Şimdi kabloya komutu gönderiyorum.
Orkun Işıtmak.
Android her şeyi hacklemek mümkün. Çok kısa göstereceğim. Kabloyu takıyorum. Şimdi kabloya komutu gönder.
Sence bu kim?
Ben çok eğleniyorum. Çok eğleniyorum. Son paketimizi yapıyorum. Pişmeyenleri de aşağı gönderiyorum. Bu ayrı.
Sıla Dündar.
Ben çok eğleniyorum. Çok eğleniyorum. Son paketimizi yapıyorum. Pişmeyenleri de aşağı gönderiyorum.
Bugün 200 lirayla kırtasiye alışverişi yapmaya gidiyoruz. İlk mağazamız BİM çünkü neden olmasın ki? Bu renkli dosyalardan alıyorum.
Dila Kent.
Bugün 200 lirayla kırtasiye alışverişi yapmaya gidiyoruz. İlk mağazamız BİM çünkü neden olmasın ki? Bu renkli dosyalar.
Bu biraz zor olabilir.
Anlatmadım bu arada. Gayet bir başka yerde. Evet. <laughs> Bir başka yerde nasıl tanıştık?
Selen Özyurt.
Anlatmadım bu arada. Gayet bir başka yerde. Evet. <laughs> Bir başka yerde nasıl tanıştık?
Tarih kitaplarını baştan yazdıran dünyanın en büyük yeraltı şehri bulunuyor. 1960'lı.
Ruhi Çenet.
Tarih kitaplarını baştan yazdıran dünyanın en büyük yeraltı şehri bulunuyor.
Gerçekten Nişantaşı'nın ortasında açtım valizimi. Şimdi ayakkabımı giyeceğim çünkü topuklu ayakkabılar beni gerçekten...
Ceren Yaldız.
Gerçekten Nişantaşı'nın ortasında açtım valizimi. Şimdi ayakkabımı giyeceğim çünkü topuklu ayakkabılar...
Bu ne oğlum? Şaka mı yapıyorsunuz ya?
Dur dur abi, bunları yiyelim.
Kafalar.
Bu ne oğlum? Şaka mı yapıyorsunuz ya?
Dur dur abi.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarzda video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.